Bir varmış, bir yokmuş. Yeşillikler içindeki huzurlu bir gölün kıyısında sabırlı mı sabırlı bir anne ördek yaşıyormuş. Uzun süredir yumurtalarının çatlamasını bekliyormuş. En sonunda güneşli bir sabah çıt çıt diye sesler duyulmuş. Yumurtalar birer birer kırılmaya başlamış. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü yumurtadan sarı, pofuduk, minicik ördek yavruları çıkmış. Hepsi birbirinden tatlıymış. Ama son yumurta, o biraz daha büyükmüş. Diğerlerinden farklı görünüyormuş. Anne ördek merakla bakarken kırk diye çatlamış ve içinden upuzun boyunlu, gri tüylü, diğerlerinden çok daha iri bir yavru çıkmış. Diğer ördek yavruları şaşırmış. "Anne, bu neden böyle? Çirkin bu. Bizden değil." Anne ördek yavrusunu korumaya çalışsa da gölde yaşayan hayvanlar gri yavruya sürekli kötü sözler söylüyormuş. Zavallı yavru çok üzülüyormuş, kendini hep dışlanmış hissediyormuş. Bir gece sessizce gölden ayrılmış. Belki başka bir yerde beni severler diye düşünmüş. Yollarda tek başına dolaşmış, yağmurda ıslanmış, rüzgarda titremiş. Bir çiftlikte kalmaya çalışmış ama çiftlik hayvanları da onu beğenmemiş. Sonunda bir kulübeye sığınmış ve kışı orada zor da olsa geçirmiş. Bahara doğru güneş yeniden parlamaya başlayınca dışarı çıkmış. Bir gün göl kenarında yürürken bembeyaz, uzun boyunlu zarif hayvanlar görmüş. Kuğular. Onlara hayranlıkla bakarken suya eğilmiş. Ama bir de ne görsün? Suda onun yansıması vardı. Artık gri, çirkin bir yavru değil, bembeyaz tüylü, uzun boyunlu, muhteşem bir kuğu olmuştu. Diğer kuğular onu yanlarına çağırmış. "Gel, seni bekliyorduk," demişler. Çünkü o hiçbir zaman çirkin bir ördek yavrusu değilmiş. Sadece bir kuğuymuş. Ama bunu keşfetmesi için zaman gerekmiş ve artık kendini dışlanmış hissetmiyormuş. Yeni ailesiyle gölde özgürce yüzüyor, kanatlarını mutlulukla çırpıyormuş. Masal da burada bitmiş. Unutma, herkesin parlaması için doğru zamanı vardır. Bu masalı beğendiysen abone olmayı unutma.